üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı,
Aman bu da kıçımın dibinden ayrılmıyor, manyak.
yandı ha yandı.
Kim?
Şu çöpçü.
Fena mı kız?
Derdim
Kısmet ayağına gelmiş işte, senin de canına minnet.
Aman kırk tane gönlüm olsa birini vermem bunun gibi anguta. Benim peşimde koşan çok.
Hmm, senin gibi deliyi kim alır kız? Böyle çalım yaparsan evde kalacaksın.
Buna kalmam çok şükür.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Sesi de güzel olsa bari, Merzifon eşeği gibi anırıyor.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Allah be!
Tuh, herifin kafasına komayı geçirdik.
Lan oğlum, kendini ıslatıncaya kadar uğraştım be.
Dur bak kaç çöpçü, kusura bakma, isteyerek olmadı vallahi.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Bir kalıp da sabun olsa ne güzel yıkanırdık. <laughs>